Aşağıda verilen üstel ifadelerin hangisinin logaritmalı verilen eşitliği yanlıştır? A üzeri x eşittir b üstel ifadesinde x değeri logaritma a tabanında b olmak üzere 4 üzeri x eşittir 3 ifadesi x değeri için logaritma 4 tabanında 3 olmalıdır. 2 üzeri x eşittir 5 ifadesi x eşittir 2 tabanında 5 olmalıdır. 5 üzeri x eşittir 1 bölü 2 ifadesi için x değeri logaritma 5 tabanında 1 bölü 2 olmalıdır. 3 üzeri x eşittir kök 5 ifadesi ise x değeri eşittir logaritma 3 tabanında kök 5 olmalıdır. Fakat x değeri kök 5 tabanında 3 olarak verildiği için D şıkkı yanlıştır diyoruz. E şıkkı için 3 üzeri x eşittir y ifadesi için x değeri logaritma 3 tabanında y olmalıdır. Dolayısıyla aradığımız cevap D şıkkıdır. 3 üzeri x eksi 2 eşittir 8 olduğuna göre x kaçtır? 3 üzeri x eksi 2 eşittir 8 ifadesini logaritma 3 tabanında 8 eşittir x eksi 2 diyebiliriz. Buradan eksi 2 değerini eşitliğin sol tarafına gönderelim. Logaritma 3 tabanında 8 artı 2 eşittir x olacaktır. Buradan logaritma 3 tabanında 8 artı 2 değerine de logaritma 3 tabanında 3 üzeri 2 yazabiliriz. Logaritma ortak 3 tabanında toplama işlemi olduğu için 8 çarpı 3 üzeri 2 olarak yazabiliriz. Düzenlediğimizde logaritma 3 tabanında 8 çarpı 9'dan 72 gelecektir. Aradığımız cevap 3 tabanında 72 olan E şıkkıdır. 5 üzeri x artı 3 eşittir 10 olduğuna göre x kaçtır? 5 üzeri x artı 3 eşittir 10 ifadesini logaritma 5 tabanında 10 eşittir x artı 3 yazabiliriz. Artı 3 değerini eşitliğin sol tarafına eksi olarak gönderelim. Buradan düzenlediğimizde logaritma 5 tabanında 10 eksi 3 değerine de logaritma 5 tabanında 5 üzeri 3 yazabiliriz.
Logaritma 5 tabanında 10 eksi logaritma 5 tabanında 5 üzeri 3 125 demektir. Ortak tabanda yazacak olursak logaritma 5 tabanında çıkarma işlemi olduğu için 10 bölü 125 olarak yazabiliriz. Buradan logaritma 5 tabanında 10 bölü 125'i sadeleştirdiğimizde 2 bölü 25 gelecektir. Aradığımız cevap logaritma 5 tabanında 2 bölü 25 olan D şıkkıdır. Logaritma 4 tabanında x eksi 2 eşittir 3 olduğuna göre x kaçtır? Buradan 4 üzeri 3 eşittir x eksi 2 diyebiliriz. 4 üzeri 3 64 x eksi 2 eksi 2 eşitliğin sol tarafına artı olarak gönderdiğimizde x değerini 66 olarak buluruz. Logaritma 5 tabanında 2x artı 3 eşittir 2 olduğuna göre x kaçtır? 5 üzeri 2 eşittir 2x artı 3. 5 üzeri 2 25, 2x artı 3. Artı 3'ü eşitliğin sol tarafına eksi olarak gönderelim. 22 eşittir 2x. Buradan x değeri eşittir 11 gelecektir. Logaritma x eksi 4 tabanında 4 eşittir 2 olduğuna göre x kaçtır? X eksi 4 üzeri 2 eşittir 4 olmak üzere x eksi 4'ün karesini açalım. X kare eksi 8x artı 16 eşittir 4. X kare eksi 8x artı 12 eşittir 0 olarak yazabiliriz. Çarpanlarını ayırdığımızda 12 sayısını 6'ya 2, eksiye eksi, x, x olarak yazabiliriz. Buradan x eksi 6 çarpı x eksi 2 eşittir 0. X eksi 6'yı 0'a eşitlediğimizde birinci x değerimiz 6 gelecektir. X eksi 2'yi 0'a eşitlediğimizde ikinci x değerimiz artı 2 gelecektir. Logaritmada tabandaki değer x eksi 4 birden farklı ve x eksi 4 sıfırdan büyük olmalıdır. Dolayısıyla ikinci ifadede x 4'ten büyük bir değer olacağı için x değerini 6 olarak almamız gerekir.
Ln 5x artı 2 eşittir 4 olduğuna göre x kaçtır? Ln e tabanında olduğu için e üzeri 4 eşittir 5x artı 2. Artı 2 eşitliğin sol tarafına eksi 2 olarak gönderelim. Ve her tarafı 5'e böldüğümüzde e üzeri 4 eksi 2 bölü 5 eşittir x gelecektir. Aradığımız cevap E şıkkıdır. Logaritma 5 tabanında logaritma 3 tabanında 2x eksi 7 eşittir 1 olduğuna göre x kaçtır? Öncelikli olarak 5 üzeri 1 eşittir logaritma 3 tabanında 2x eksi 7'dir. 5 üzeri 1 5 demektir. Bu ifadeyi de 3 üzeri 5 eşittir 2x eksi 7 olarak yazabiliriz. 3 üzeri 5 243 eşittir 2x eksi 7. Eksi 7 artı 7 olarak gönderdiğimizde 250 eşittir 2x. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde x değerini 125 olarak buluruz. Logaritma 5 tabanında logaritma 3 tabanında 4x eksi 1 eşittir 0 olduğuna göre x kaçtır? 5 üzeri 0 eşittir logaritma 3 tabanında 4x eksi 1'dir. 5 üzeri 0 1'dir. 3 üzeri 1 eşittir 4x eksi 1'e. 3 üzeri 1 3 demektir. Eksi 1'i sol tarafa attığımızda artı 1 olarak o da eşittir 4x. 4 eşittir 4x. Her tarafı 4'e böldüğümüzde x değerini 1 olarak buluruz. Logaritma x tabanında 81 eşittir 8 olduğuna göre x kaçtır? Verilen ifadede x üzeri 8 eşittir 81'dir. X üzeri 8 ifadesini x üzeri 2'nin 4. kuvveti olarak yazabiliriz. 81 3 üzeri 4'tür. Buradan x üzeri 2 eşittir 3'e. Her tarafı kök içerisine aldığımızda x değeri kök 3 gelecektir. Logaritma 3 tabanında 77 artı logaritma 2 tabanında x artı 4 eşittir 4 olduğuna göre x değeri kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle 3 üzeri 4 değeri eşittir 77 artı logaritma 2 tabanında x artı 4'e. 3 üzeri 4 81'dir. Artı 77'yi eksi 77 olarak eşitliğin sol tarafına gönderelim. Logaritma 2 tabanında x artı 4. 81 eksi 77'den 4 eşittir. Logaritma 2 tabanında x artı 4. 2 üzeri 4 eşittir x artı 4'e. 2 üzeri 4 16'dır. Artı 4'ü eksi 4 olarak eşitliğin sol tarafına gönderdiğimizde x değerini 12 olarak buluruz. Logaritma 2 tabanında logaritma 4. dereceden kök 5 x artı 6 eşittir 4 olduğuna göre x kaçtır? 2 üzeri 4 eşittir logaritma 4. dereceden kök 5 x artı 6. 2 üzeri 4 16 eşittir logaritma 4. dereceden kök 5 x artı 6. 4. dereceden kök 5'in 16. kuvveti eşit olmalıdır x artı 6'ya. 4. dereceden kök 5 ifadesini 5 üzeri 1 bölü 4 olarak yazabiliriz. 16. kuvveti eşittir x artı 6'ya. 1 bölü 4 ile 16'yı çarptığımızda 5 üzeri 4 gelecektir. Eşittir x artı 6. 5 üzeri 4 625 eşittir x artı 6. 625 eksi 6'dan x değerini 619 olarak buluruz. Logaritma 3 tabanında ln 2x artı 1 eşittir 2 olduğuna göre x nedir? 3 üzeri 2 eşittir ln 2x artı 1'e. 3 üzeri 2 9 demektir. Ln 2x artı 1. Ln e tabanında olduğu için e üzeri 9 eşit olmalıdır 2x artı 1'e. Artı 1'i eksi 1 olarak gönderdiğimizde e üzeri 9 eksi 1 eşittir 2x. Buradan e üzeri 9 eksi 1 bölü 2 değeri x'e eşit olacaktır. Aradığımız cevap C şıkkıdır.